Değerli basın mensupları, sevgili arkadaşlar, bugün 2 Temmuz, bundan tam 27 yıl önce Sivas'ta Cumhuriyet tarihinin en karanlık günlerinden birisi yaşandı. Aydınlığa karşı, demokrasiye karşı, özgürlüğe karşı, Türkiye'nin bütünlüğüne karşı hunharca bir katliam yapıldı. 27 yıl önce yaşamını yitiren tüm aydınlarımızı, canlarımızı buradan özlemle, sevgiyle ve rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Cumhuriyetimizin bundan sonra asla başına böyle elim vakalar bir daha gelmesin diyorum. Değerli basın mensupları, dün Kastamonu Milletvekilimiz Sayın Hasan Baltacı ve Kırklareli Milletvekilimiz Sayın Turabi Kayan'la birlikte Çankırı ilimizde bir ziyaret gerçekleştirdik. Ziyaretimizin temel amacı 17 Aralık 2017 tarihinde büyük bir törenle temeli atılmış olan 40 yıllık Çankırı'nın, Kurşunlu'nun sevdası olan eski adı Kızlar Yolu Barajı, yeni adı Devrez Barajı'nın ne durumda olduğunu görmek için Çankırı ilimize bir ziyaret gerçekleştirdik. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bölge Türkiye'nin en fazla göç veren illerinden bir tanesi ve Çankırı Cumhuriyet tarihi boyunca da nüfusu çok fazla sayıda, başta Ankara olmak üzere tüm illerimize göç veren önemli bir yerleşim merkezi. Acaba burada baraj ne aşamada diye incelemelerde bulunmaya gittik. Şu belgeyi göstermek istiyorum. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bağlı Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün sitesinde zaten bu barajın yapıldığına dair bilgiler mevcut olarak sitede de yer almaktadır ve temel atma törenine ilişkin bilgiler halihazırda bulunmaktadır. Bölgeye yapmış olduğumuz ziyarette yanımızda Çankırı İl Başkanımız ve Kurşunlu İlçe Başkanımız da bulunuyordu. Şunu belirtmek istiyorum. Tabii baraj şehrin merkezinde değil, çok uzak bir merkezde. Nasıl gidebiliriz diye araştırmalar yaptık. Zor ve engebeli bir yoldan sonra fotoğrafta gördüğünüz gibi birkaç saatlik, bir saate yakın bir yol gittikten sonra barajın bulunduğu yere yaklaştık. Bu zarfta yanımıza işte bulunan arkadaşlarımıza sorduk. Bu baraj nerede diye. Yolda gördüğümüz çobanlara sorduk, köylülere sorduk. Baraj inşaatı nerede diye. Açıkçası Çankırı'da bu barajın nerede olduğunu bilen bir kişiye rastlayamadık. Sonra Sayın Eroğlu tarafından temeli atıldığı iddia edilen ve projesi yapılmış olan Devrez Barajı'nın tam yapılacağı noktaya gittik.
Burası Devrez Barajı'nın yapılacağı Devrez Çayı'nın üzerindeki barajın yapım noktası. Burada temel atıldığı iddia edilmişti. Biz de temeli aradık. Bulabilirsek arabamızın bagajına koyup meclise getirmeyi düşünüyorduk. Ancak ne yazık ki bu baraj bölgesinde atılmış bir temel olmadığı gibi yapılmış bir çalışmayı da görmedik. Ne çalışan bir ekip, iş makinesi ya da bölgede çalışanlara dönük bir konteyner, bir işçilerin barınacağı bir yapıya dahi ulaşamadık. Tekrar fotoğrafları göstermek istiyorum. <clears throat> Bölgede akarsu kendi yatağında milyonlarca yıl önceden olduğu gibi yatmaya devam ediyor ve akarsu normal akışına devam ediyor. Devrez Barajı'nı bulamadık. Buradan şu çağrıyı yapmak istiyorum. Sayın eski Orman ve Su İşleri Bakanımız Veysel Eroğlu'na. Geçtiğimiz günlerde İstanbul Haliç'te organizmanın yarattığı bir algların yarattığı kırmızı renge dönüşmeyle ilgili bir liyakat, ehliyet ve görevini yapmayla ilgili bir açıklamada bulundu. Ben de buradan Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak şu çağrıyı yapmak istiyorum. Sayın Eroğlu, 17 Aralık 2017 tarihinde büyük bir törenle, milletvekilleriyle, bürokratlarla ve binlerce insanla temeli attığınız Devrez Barajı'nın temelini biz aradık, bulamadık. Siz bize bu barajın yerinin nerede olduğunu gösterebilir misiniz? Bugüne kadar bu baraj inşaatı dolayısıyla müteahhitlere yapılmış olan ödemelerin karşılığında, yani hak edişler için yapılmış ödemelerdeki imalatların nereye yapıldığını bize gösterebilir misiniz? Uzun yıllar Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü ve bakanlık yapmış birisi olarak siz atmış olduğunuz bir temelin, yapmış olduğunuz bir temel atma töreninin sonrasında hiçbir imalatın yapılmamış olduğu Devrez Barajı ile ilgili kamuoyunun karşısına çıkıp özür dilemeyi düşünüyor musunuz? Kamu kaynaklarının israf edilmesi konusunda gerekli özrü kamuoyundan dileyecek misiniz? Çankırı halkından özür dileyecek misiniz? Teşekkür ediyorum.